Arkadaşlar sekizinci sınıf Pisagor'la ilgili bir soru. Alanımız kırk santimetre kare olan bir karemiz var. Kırmızı. Ee, uzun kenarı kısasının iki, iki katı olan bir dikdörtgenimiz var mavi renkte. Karton ve kağıdın köşegenleri çakıştığına göre kağıdın çevresi ne kadardır diyor. Arkadaşlar bu sorunun aynısını derste çözdük. L G S iki bin yirmi birde çıkan sorunun aynısı diyebiliriz. Şimdi öncelikli olarak şu gördüğünüz uzunluk x'e iki x olduğu için sizin arkadaşlar dikdörtgeninizin köşegeni e, Pisagor hesaplamasına göre x'in karesi ile iki x'in karesinin toplamıdır. X kare artı dört x kareden beş x kare yapacaktır. Ve sizin köşegeniniz arkadaşlar, köşegeniniz kök beş x olacaktır. Bunu cebimize atalım birinci aşama olarak. İkinci aşamada arkadaşlar bizim karemizin alanı kırk olduğuna göre bir kenarımız kök kırk olması gerekir. Ve karemizin arkadaşlar köşegeni dikdörtgenimizin köşegeniyle aynıdır. Yani şurayı şöyle birleştirirseniz burası karenin ve dikdörtgenin köşegeni olur. Burası arkadaşlar kök kırk olduğuna göre, burası da kök kırk olduğuna göre karenin köşegeni arkadaşlar kenarın kök iki katı kadardır. Yani biz burayı kök kırkı kök iki ile çarptığımızda kök seksen olarak buluruz. Bunun da karşılığı arkadaşlar dört kök beştir. Bunu da ikinci aşama olarak alıyorum. Şimdi birleştirmemizi yaptığımızda bakın dört kök beş kök beş x. İkisi birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. dört kök beş eşittir kök beş x'tir. X buradan ne olur arkadaşlar? dört olur. Benden istediği nedir? Benden istediği bu gördüğünüz dikdörtgenin çevresi. Arkadaşlar burası dört. Uzun kenar iki kat olduğu için sekizdir. Çevremiz arkadaşlar iki çarpı dört artı sekizden yirmi dört olarak bulunmuş olur. Bu güzel bir sorudur. Tekrar dinlemenizi öneririm arkadaşlar.